Merhaba arkadaşlar, sesim geliyor mu? X, X, Y herhalde geliyordur.
Elif.
Evet arkadaşlar, ben yeni bir hardcore serisine başladım.
Bir baksana perdeye.
Susun arkadaşlar, ses geliyorsa kusura bakmayın.
Bir baksana perdeye.
Abi susun ya, video çekiyorum. Arkadaşlar ben yeni bir hardcore serisine başladım.
Perde asıldı mı?
Ben kasıldım falan arkadaşlar, bir sürü şey var.
2 12'de.
Elif susar mısınız lütfen? En son fırınıma şey koymuştum. Demirleri küçüğümüz falan böyle büyümüş hepsi. Arkadaşlar ben kasıldım. Sonra 10-15 dakika kasıldım. Hatta şey buldum, böyle bir tane kumlarla şey var ya. Böyle fırçayla böyle sildim onları. 3 tane zümrüt, 2 tane demir balta falan. Bir sürü şey çıktı. Olta da çıktı. Çömlek de çıktı. Bakır da çıkmıştı bir tane. Bakır çıkıyor muydu? Çıkmış mıydı ya? Hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, ben bayağı bir kasıldım. Sonra dedim ki neden video çekmeyeyim? Video çekmeye başladım. Sonra şunu şöyle sağ aşağı köşeye alıp engelliyor mu yürümemi? Yok. Neyse. Bayağı kasıldıktan sonra ben video çekeyim dedim.
Bunu alıyoruz.
Git ya, git ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kasıldıktan sonra video çekmeye başladım. İşte böyle falan filan oldu. Bir tane de burada şey yapalım. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüzde 64 tane, yani bir stek şey bulmaya çalışacağız. Sonra da samana çevireyim. Elmas bulmaya çalışacağız. Bir stek elmas bulmaya çalışacağız. Bir stek bulduktan şöyle yapalım mı? Bir dakika şöyle. Bir stek bulduktan sonra şey yapacağız. Elmaslıklar yapacağız. Sonra Nether'a gideceğiz. Oradan da ejderhayı öldüreceğiz. Ejderhayı öldürdükten sonra da artık yani büyük şey. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sesim geliyor mu bilmiyorum da. Büyük tarla yapacağız. Adal gibi. Adal abi gibi. Hey selam, ben Adal. Buraya koskocaman bir tarla yapacağım. Şöyle dağa uzanan. Hey selam, ben Adal.
Neyse. Adal abi gibi kasılacağız. Bir sürü şey yapacağız. Umarım ki videoyu çekerken başıma hiçbir şey gelmez. Ne olur lütfen. Evet, artık mağaraya inelim. Yani böyle, aslında mağara aradım ben yakınlarda ama bulamadım. Şimdi koskocaman böyle bir merdiven yapacağım. Oraya inen böyle koskocaman bir mağaraya inen yol yapacağım. Meşaleye de ihtiyacımız var. Şöyle yukarı çıkalım. Şu meşaleciyi alalım. Dışarıda da bayağı bir meşale var. Bu arada Minecraft'ın şarkı sesini kapatalım. Ses. Bütün sesleri kıs ya. Yok, müziği kısalım. Ana ses gelsin. Ortam, çevre, bloklar. Düşman yaratıkları keselim. Hepsi 100 ya. Blokları da biraz. Ortam, çevre tamam. Ses biraz düşük olsun, tamam. Dışarıda da bayağı vardı bu arada. Çıkarsam şöyle. Lan bug'a girdi. Aha. Ya git ya, git ya. Üf. Elmascığım gider misin lütfen? Hadi ben gidiyor. Mağaraya inelim. 3 tane yetmez. Hiç yetmez. Keşke mod yükleseydim ya. Şey modu. Meşale modu artık. Adını unuttum. Böyle meşale elimdeyken böyle her yeri aydınlatıyor, onun gibi. Bu arada koca tarlayı yapmamın birinci sebebi açlık. Çok çabuk acıkıyoruz. Çok. Korkunç sesler geliyor. Çevre sesini biraz kısalım ya. Çevre, düşman yaratıklar. Sıfır dost yaratıklar, oyuncular. Su kutusu, motorlar gelsin, sesli metin. Kısalım, hava durumu, kız. Lav sesi geldi sanırsam da.
Şöyle sessiz kaldık. Kolum acıyor bu arada. Teşekkürler. Evet, meşalemiz bitti. Evet, laf okur diyor. Abi benim bayağı bir meşaleye ihtiyacım var. Kömür bulsak aslında. Kömür arayışına çıkalım biraz. Bulursak inşallah. Bey değil. Sesler geliyor ya. Bir dakika ya. Neyse. O şurada mağara varmış lan. 2 saattir kas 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 kas. Ki burası da çok karanlık. Abi şurada ben oyunun başlarında gelirken bir iskelet içimden geçti. Demir. Abi karanlık ya, girmek istemiyorum. Merhaba. Şu burada kömür. Vallahi kömür. Burada bir mağara daha var. Da şurada ışıklı yerler vardı.
Evet, kasılıyoruz. Abi ben biraz kömür kasıp geliyorum. 8 dakika oldu. Abi 43 tane kömür kazdım. Şurada şöyle gezdim yuvarlak şekilde. Kazmam da kırılıyordu az kalsın da. Yani az kalmış. Bir eve gidelim. Evim buradaydı. Değil mi? Ya evimin yerini unuttum ya. Ha, gözümün önünde meşale var. Burada kocaman bir mağara var. Ama karanlık abi. Şöyle de kendimize şey de veremiyoruz. Gece görüşü de veremiyoruz. Şuradan gece görüşü versem. Hileler kapalı. Effect. Slash A night slash vision slash dedim ya. 999 artı 255 hileler kapalı olduğu için çubuğum var mı benim? Şaka gibi. Sadece 2 tane. Abi geliyor. Abi sadece 8 tane yapabildik. Sadece 8 tane. Neyse, mağara bulana kadar videoyu duraklatacağım. Mağara bulunca da yeniden gelirim 10 dakika. Evet arkadaşlar, redstone noktasına kadar geldik. Kazmam kırıldı. Bu arada yolda gelirken biraz da demir topladık. Şimdi 70 metrelik bir yoldan çıkacağız. Bu bölümde 64 elmas görevi bitmeden kapatmayacağım. İstersen bir saat olsun. Bitmeyecek baba. Bitmeyecek. Diorit lazım olsa buradan alırız. Diorit miydi adı neydi ya artık. Yanımda demir var. Bir bakın ne eksik. Ağaç yok. Bir bakın ne var. 2 tane hem de. Balta. Yani şeyden çıktığı için kullanıyorum bunları da. Gömülü şeyden, kumlardan. Başım döndü. Geldik. Akşam olmuş bu arada. Yatak engellendi mi?
Biraz dışarı çıkıp ağaç keseceğim de. Azan abinin Herobrine videosundan sonra dışarı çıkmaktan korkuyorum. Abi ne yaptın ya? Ben o videoyu izlemeyecektim ya. Sutayla ne yaptın ya?
Yardım et.
Neyse devam.
Yardım et.
Ben bu yolda canımı vereceğim. Gerekirse. Aa köylü. Ama şimdi lazım değilsin. Geber. Velet. Bir insanın neden demiri olup da çubuğu olmaz anlamıyorum. Geber. Neyse arkadaşlar ben... Evet arkadaşlar, eğer mağaraya inersek bir tane kalkan, bir tane demir, iki tane demir kazma, 48 tane meşale lazım olur. Backrooms gibi ya. Çok korkutucu. Şurayı da bir kapatalım artık. İn in bitmiyor. Evet, sonunda geldik. Ressamlıya kazıyorum. Lazım olacak. Şöyle şöyle. Devam.
Elma elimizi ilk defa öğrendim. İlk defa öğrendim.
Elmas var ya.
Bu katmana kadar indik. Şimdi buradan dümdüz kazmak istiyorum. Arkamı da kapatalım. Elmas bulana kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir mağaraya denk geldim. Ama zifiri karanlık. Demir. Oo. Bayağı bir demir bulduk ama elmas hala bulamadık. Korkutucu ya Minecraft. Vallahi korkutucu. Hayvan gibi demir. Oha, bitmiyor. Nihayet. Ben bu mağaradan devam etmek istiyorum ama bir yandan da korkuyorum. Acayip karanlık. Demir. Yine demir. Allah. Allah. Dur dur ödüm. Lan hardcore bitti. Hardcore bitti. Hardcore bitti. Şaka mı? Abi şu an şaka gibi ya. Koskocaman 6 günlük hardcore sadece 2 saniyede bitti. Şaka gibi. Cidden şaka gibi. Burada mağara vardı, korktuğum için girmedim.
Kesin burada da elmas vardı da. Vardır. Neyse. Tavanda da demirler varmış bu arada. Bakın. Korktuğum için girmedim mağaranın. Hemen şurasında meşalelerle aydınlatılmış bir yol. Ve bu yolda bir hardcore'un bitimi. Bu kadar botluk yakışmadı bana. Ve artık geri alınamıyor. Bütün hayatım bir yalanmış. Adam olacaktım ben lan. Adam. Sağ slotta hemen sağ slota bir kez tıklasaydım kurtulmuştum. Sağ slot. Bir slot. Nasıl Minecraft hayatımı değiştirirdi? Canım daralıyor ya. Şimdi ben ne yapacağım Testo Taylan ya? Ya ben şimdi nasıl uyuyacağım ya? Lan. Burada demir varmış bak. Belki bu demiri alsaydım, almaya uğraşsaydım hayatım kurtulacaktı. Bir milisaniyesi de olsa. Artık Minecraft senin yüzünden. Arkadaşın nerede lan? Nerede?
Abim bütün Minecraft hayatım bitti ya. Bak şurada da Mineshaft. Aa, bu ne? Elmas sandım. Burada Mineshaft varmış. Tam da şurada da elmas varmış. Of. Hem de yukarısında da bir tane elmas varmış. Ama bu odaya girilmesi sanırsam imkansız değil mi? Evet, bu odaya girmek imkansız. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın ki çok kötü bir Minecraft oyunu hardcore'uydu. Sadece 2 saniyede, 2 saniye bile değil. Bütün Minecraft bitti. Bütün hardcore. 3-4 gün boyunca uğraştığım hardcore bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.